Arkadaşlar merhaba. Bu akşam sizlerle tavsiyeforumu.com adresinde üyemiz olan Mert kardeşimizin Vestel NFK 510 buzdolabında mevcut olan LF uyarı kodu ile ilgili bir konuyu konuşmak üzere birlikteyiz. Arkadaşlar elimden geldiğince bundan sonraki süreçte sizlere video cevap olarak da forum üzerinden cevap vermeye çalışacağım. Bazı önemli konular, akılda kalmasını istediğim konularla ilgili video cevap vermeyi daha çok uygun görüyorum. Çünkü biraz sitem gibi de olabilir ama okumaktan çok haz eden bir millet değiliz maalesef. Videolarla verilen cevaplar daha dikkat çekebiliyor. Daha çok akılda kalabiliyor. O yüzden ben de vakit buldukça elimden geldiğince sizleri bu yönde bilgilendirmeye çalışacağım. Şöyle arkadaşlar, yeni nesil buzdolaplarımızın ekranlarında genellikle displayler görebiliyoruz. Bu displayler üzerinde de belli başlı uyarılar alabiliyoruz. Bunların bir kısmını arıza kodu, bir kısmını da uyarı kodu olarak kabul edebiliriz arkadaşlar. Şöyle ki mesela buzdolabınızın Vestel'den bahsedecek olursak eğer, konumuz Mert kardeşimizin sorun yaşadığı buzdolabın Vestel olması nedeniyle burada ekranda SR yazıyorsa, yani Samsun Rize yazıyorsa arkadaşlar bu bir arıza kodudur. Yani servis çağırın diye zaten sistem sizi uyarıyor. Ama konu başlığımızdaki uyarıya, yani FL'ye değinecek olursak, özür dilerim LF'ye değinecek olursak, bu low frozen, yani düşük dondurma anlamına geliyor. Yani dolabın soğutma faaliyetlerinde mevcut sıcaklık ile setlenen sıcaklığın arasındaki makas aralığının biraz büyük olduğu yönde sistem sizi uyarıyor. Açık konuşmak gerekirse bunu zaten biz öncelikle uyarı olarak kabul etmeliyiz. Zira sistem size bir terslik olduğu konusunda bilgi veriyor. Ancak bunu biz ne kadar zaman uyarı olarak kabul etmeliyiz? Ne kadardan sonrasını artık bu uyarıyı geçiyor, biz en iyisi servise haber vermeliyiz demeliyiz. Burada da önemli olan birkaç etken var. Nedir bu etken? Örnek veriyorum, şu an bizim problem yaşamamıza neden olan konu buzdolabımıza yüklenmiş olan kurban etleriydi. Şimdi arkadaşlar biliyorsunuz her gıda maddesinin bir kütlesi var. Benim de sizlere özellikle klima konularında da sürekli olarak bahsettiğim bir kütle ısısı denilen olgu var. Bunu kabul etmeliyiz. Zaten bilinen bir şey. Sadece tüketici olarak biz buna çok fazla dikkat etmiyoruz.
Evine ilk klima taktıran üyelerimizde de genellikle bu anlamda geri dönüşler alabiliyoruz. Hocam klima takıldı, 2 saattir çalışıyor, ben hala bir fark görmedim veya bazen bunu ses anlamında negatif bir geri dönüş olarak alıyoruz. Hocam klima takıldı, 6 saat oldu ama hala dış üniteden çok ses geliyor diyen üyelerimiz de olabiliyor. Arkadaşlar şöyle, biz forumda da sürekli yazıyorum sizlere. Termodinamik temel yasalar üzerinden hareket ediyoruz soğutma sistemlerinde. Termodinamiğin 2 numaralı yasası ne der arkadaşlar? Kainatta değişmez kuraldır. Der ki ısı her zaman sıcaktan soğuğa şeklindedir. Yani ısı transferi hep sıcaktan soğuğa yönünde akar. Bunun aksi zaten mümkün değil. Dolayısıyla biz klima ile soğutma yapma istediğimizde önce havayı soğutuyoruz. Biz havayı soğutuyoruz ama duvarlar sıcak. İşte bu duvarın sıcak olması durumuna da biz kütle ısısı diyoruz zaten. Biz havayı soğuttuk. Yani klima ile içerideki havadaki ısıyı alıp dışarıya attık. Fakat duvardaki ısı soğuk olan havaya akıyor bu sefer akış yönüne göre. Buzdolabımızda da durum bundan farklı değil arkadaşlar. Tabii ki teknik olarak soğutma yapılıyor olsa da aslında temel anlamda yapılan işlem ısı transferidir. Yani dolabın içerisindeki ısının dışarı atılma faaliyetidir yapılan işlem. Bu doğrultuda şimdi dolabımızın içerisini eksi 20 dereceye setlediğimizi düşünelim. Fakat biz oda sıcaklığındaki veya belki de daha yeni kesilmiş bir kurbanın etini yaklaşık 36-35 diyelim o derecelerdeki bir eti buzdolabına yüklemekten bahsediyoruz. Şimdi eksi 20 derecelik bir alana artı 35 derecelik bir gıda maddesi yüklediğimizde burada işin içine ne giriyor arkadaşlar? Direkt olarak bir kapasite 2 kilogram faktörü devreye giriyor. Zaten en temel belirleyici unsurlar da bunlar. Kapasite nedir? Kilogram nedir? Şimdi kapasiteden kastımız ne arkadaşlar? Her buzdolabının bir soğutma kapasitesi var. Bu da teknik verilerinde genellikle 24 saatte şu kadar kilogram diye geçer. Arıza veya yaşanılan probleme söz konusu olan NFK 510 dediğimiz modelin, tabi bu arada Mert kardeşimizin dolabında NFK diyorum ama sonunda Y uzantısı da var onun. Ama yine de temeli aynı olduğu için ben sürekli NFK olarak dile getiriyorum. Arkadaşlar bahsi geçen buzdolabının 24 saatteki dondurma kapasitesi 16 kilogram. Yani sistem size diyor ki kardeşim ben 16 kilogramlık gıda maddesini 24 saatte dondurma seviyesine getiririm, dondururum diyor.
Şimdi bizim de bu verilen temel teknik bilgiden yola çıkarak hareket etmemiz gerekiyor. Tabii ki burada bazı kıstaslar var önemli olan. Nedir bunların en başında gelen? Biz kaç kilogram bir yükleme yapıyoruz? Bu önemli. Aynı zamanda buzdolabımızın çalışma koşulları çok önemli. Ne diyeceksiniz, buzdolabının çalışma koşulu nedir? Yani eve götürüyoruz, mutfağa koyuyoruz ve fişe takıyoruz. Haklısınız. Sizin açınızdan konu bu şekilde. Ancak biz olaya çok fazla o gözle bakmıyoruz. Şöyle ki ne demiştik? Isı transferi yaparak biz buzdolabımıza soğutma işlemi yapabiliyoruz. Yani dolabın içindeki ısıyı dışarıya atıyoruz demiştik. Biliyorsunuz arkadaşlar, yeni dizayn bütün evlerde artık mutfaklarımızda buzdolabı içinde bir alan var. Yani MDF'den yapılmış 18 milim MDF lemden yapılmış bir kasa var. Biz de dolaplarımızı bu kasanın içerisine tıkıştırıyoruz. Sağ olsun mobilyacı kardeşlerimiz üst tarafına ufak bir aralık bırakıyorlar hava tahliyesi için, sıcak hava tahliyesi için. Ancak bunun yeterli olduğu durumlar var, olmadığı durumlar var. Hava sıcaklığının etkisi var. Biz şimdi yaklaşık 35'li derecelerde hava sıcaklıklarının olduğu günlerde olduğumuzu düşünürsek eğer, dışarıdaki hava sıcaklığı 35 derece, içeriye biz eksi 20 derece ol diye bir komut vermişiz. Aynı zamanda yine 35 santigrat derecelik bir et buzdolabının dondurucu bölümüne yerleştiriyoruz. Şimdi bu yüklemiş olduğumuz etin üzerindeki ısının da dışarıya atılması gerekecek. Şimdi buzdolabımızın dışarısında ısıyı atmaya ne kadar uygun alan var ki içerideki yüklemiş olduğumuz eti ne kadar hızlı, ne kadar aktif bir şekilde dondurabilsin. O yüzden söylüyorum arkadaşlar, bizim koşullarımız da çok önemli bunun için. Şimdi ne dedik? Teknik olarak 24 saatte 16 kilogram eti dondurabilme kapasitesine sahipse, o zaman demek ki ilk yükleme yaptığınızdaki ısı aralığındaki farkı algılayan sistem sizi bu konuda uyaracak. Bu uyarı demek ki takriben 24 saat boyunca devam edecek demektir. Ama burada tabii şunu da göz önünde bulundurmak lazım arkadaşlar. Ben sizin yerinizde olsam şöyle bir soru sorarım. Derim ki ya hocam işte her markete gidip geldiğimizde 24 saat buzdolabının uyarısıyla mı uğraşacağız diye düşünebilirsiniz. Değil arkadaşlar, öyle bir şey yok. Az önce de söylemiştim. Makas aralığı ne kadar açılıyorsa sistem size bu anlamda uyarma gereği duyacaktır. Biz kütlesi çok büyük ve ısısı yüksek bir gıda maddesi koyduğumuz için sistem belli bir süre bu ısıyı hala dışarı atamadığında, vallahi arkadaş bak ben seni uyarıyorum, bir enteresanlık var ama tabii ki ne olduğunu ben bilmiyorum şeklinde uyaracaktır.
Dolayısıyla biz bu gıda yüklemesini, yani büyük kütleli, yüksek ısılı gıda yüklemesi yaptığımızda buzdolaplarımıza bu tarz durumlarla karşılaşabiliriz. Normaldir. Bunu her zaman arıza olarak kabul etmeyelim lütfen arkadaşlar. Ancak şöyle bir durum da var tabii ki. Zaman kıstası ne olmalı diyeceksiniz bu durumda. Siz de haklısınız. İşte o yüzden söyledim zaten, yüklediğimiz besinin kaç kilogram olduğu, evin ısı koşulları ki açık konuşayım, benim evimin en sıcak yeri mutfaktır. Çünkü mutfak dediğiniz yerde buzdolabı sürekli çalışıyor. Bulaşık makinemiz mutfakta. Bizde öyle, sizleri bilmiyorum. Çamaşır makinesi mutfakta. Ocak zaten doğal olarak mutfakta. Yani her türlü ısı faaliyeti mutfak içerisinde mevcut ki biz eğer evimizi genel olarak soğutmak istiyorsak evimizdeki klimalarla ben mutfağın kapısını her zaman kapalı tutmayı tercih ediyorum. Çünkü en büyük ısı zafiyetini oradan yaşıyoruz biz maalesef. Şimdi sizlerde de durum çok farklı değildir. Evlerin en sıcak yerleri mutfaktır diye düşünüyorum. Buzdolabı bu zorlu koşullarda zaten içeriği soğutmaya çalışıyorken siz 5 kilo, 10 kilo, 15 kilo, ne bileyim duruma göre 20 kilo et yükleyebilme kapasitesine sahipseniz, yani öyle bir yükleme yapıyorsanız buzdolabında sizi bu koşullarda bu şekilde uyarmasında anormal bir durum yok arkadaşlar. Ancak eğer bir gün boyunca hala sistem kendisini toparlayamıyorsa yine de tedbir amaçlı olarak mutlaka servise haber verin arkadaşlar. Bu konuyla ilgili başka anlatabileceğim herhangi bir şey aklıma gelmiyor. Eğer sorularınız olacak olursa buna dair veya benim görüşlerime katılmadığınızı belirtmek isterseniz tavsiyeforumu.com adresinde ki YouTube'a yükleme yaptığımda mutlaka forumdaki tartışma adresini de linkini bu videonun altına ekleyeceğim. Görüşlerime katılmıyorsanız eğer mutlaka karşı görüşlerinizi de foruma yazmanızı isterim ki benim de atladığım, hatalı bilgi verdiğim bir yer varsa mutlaka düzeltiriz arkadaşlar. Görüşmek üzere. İyi akşamlar.